E, teşekkür ederim. Render doygunluğa çok mu ulaştı? Daha ne kadar gidebilir? Veya gidebilir? Bunu teknik analiz kısmında mutlaka inceleyeceğim. E, ihtimalle. Bitcoin aylarda beklediğim düşüşler e, gerçekleştirdi. Düşüşleri gerçekleştirdi. Gitgide yükseliyor demişsiniz. Evet, haklısınız aslında. E, dominans, Bitcoin dominansı ve Tether dominansına oldukça e, bağlı piyasa. Şimdi hemen mikrofon değişikliği yapayım. Sonrasında ha, mikrofonu bağlamamışım bile. Sesim ha, şimdi iyi geliyordur diye düşünüyorum. Pardon. Evet, devam edelim. Ee, nerede kalmıştık? Yani Tether dominansı ile Bitcoin dominansına bağlı aslında. Ee, şu an gördüğümüz şey de Bitcoin'in kendi başına gittiği, hele rezerv eğer gerçekleşirse ki Powell e, hala Amerika'nın e,